Bağlama Hamdi. Evladım merhaba. Benim Engin abin. Belki beni duyamıyorsun. Ama kalbimiz bir. Nerede bu Hamdi? Nerede bu? Bilmiyor muyuz Hamdi nerede olduğunu? Bu ne rezalet Hamdi ya? Bu ne rezalet ya? Sabahtan beri kendi habercilerimi... Metin! Metin! Neredesin Metin sen? Met Metin! Neredesin Metin?
Kimselerin gelmedi. Gelip de, gelip de göremedi. Görüp de belki de bu gerçek değil ya, gerçek olamaz dediği bir yerdeyiz. Picasso sergisindeyiz bu hafta. Evet, Picasso Türkiye'de yeni açıldı. Sergi İstanbul'da dört ay daha sürecekmiş. Picasso sergisini gezerken gözümüze Küçük Bedri takıldı. Küçük Bedri, paleti, on yedi fırçası, üç dört tane kitabı ve yaklaşık iki yüzün üzerindeki tuvalli resmi, dört ninesi, üç köpeği, iki tane güreşen kadınla beraber bir göz odada yaşıyor. Şimdi Küçük Bedri ile konuşacağız. Kaybolan umarsız bir çocuk gibi. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Peki bize bir şarkı söyler misin?
Tabii.
Kartel bir numara en büyük cehennemden çıkacak gönder. yirmi beş yaşında yüz binlik araba. Nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamazsan çabalama sorma. Yaşadığım yere tanımayan sorma. Her gün savaş caddeler kan. Kan bile kırmızı değil. Kara kan. Kara kan. İşte geldi buraya. Hakkınızı arayın sormaya. Geride kalanları uyarmaya. Beraber olup kartele korumaya, elini vicdanına koyup da söyle. Bu hayat ne kadar sürecek böyle? Kartel deyip de yetmez.
Ne yapıyorsun be? Devam ediyorum. Ceza.
Saygınlıkta bekler, ben bunu bir aynı bazı, bir de kendini aynı bazı, bir de kendini aynı bazı, kendini bir montu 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 kendini hey, böyle bak vur. Şimdi bana bakın Şimdi bana bakın haydi. Kendimizi. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi.
Peki, peki, peki küçük Bedri. Anlıyorum. Anlıyorum seni. Engin abi, ufak bir şiirle bitirmek istiyorum. Kadını severim, kalçası bolsa. Yemeği severim, salçası bolsa. İnsanı severim, arkadaşı bolsa. Ne güzel şeysin, ne güzel şeysin sen Picasso.
Allah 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 Allah. Al bu metini buradan Hamdi. Al bu metini buradan. Daha fazla asabımı bozmadan al bu metini buradan.